Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde genetik şifreyi özetleyelim. Genetik şifre ve protein sentezinden birazcık bahsedelim. Protein molekülü amino asitlerin bir araya gelmesiyle oluşur. Bu amino asitlerin sıra, çeşit ve sayısını DNA molekülü belirler. Genetik kod, genetik şifre, DNA molekülünde 3 nükleotitten oluşan şifrelerdir. Kodon, mRNA üzerindeki üçlü nükleotit dizileridir. Antikodon, tRNA'da bulunan üçlü nükleotit dizileridir. Her bir genetik kod bir amino asiti şifreler. Genetik kod tüm canlılarda aynıdır. Canlılardaki genetik farklılık, genetik şifrenin farklı dizilmesinden kaynaklıdır. Transkripsiyon, yazılım, DNA'daki genetik şifrenin mRNA molekülüne aktarılmasıdır. Translasyon, çeviri, mRNA'daki genetik bilgiye uygun amino asitlerin bir araya getirilerek protein sentezlenmesidir. Replikasyon sırasında gerçekleşen hatalar kalıtsal, transkripsiyon ve translasyon sırasındaki hatalar ise kalıtsal değildir. AUG başlama kodonudur. UAG, UAA, UGA durdurucu kodonlarından herhangi birinin ribozoma ulaşmasıyla protein sentezi sonlanır. Mutasyon, DNA işlenmesi sırasında genlerde meydana gelen onarılmayan değişikliklerdir.